Şimdi geçen gün burada Eyüpspor ve Arda Turan'la ilgili çeşitli iftiralar atan, Eyüpspor Galatasaray'dan puan alsın ben de götüm diyen bir arkadaş vardı. Müsaadenizle ben sözü kendisine vermek istiyorum. Buyurun Sayın Göt, sizi dinliyoruz çok kıymetli Sayın Göt. Dediklerimden pişman değilim ha, aklım hala demediklerimde. Tüm dediklerim çıktı oğlum, görmediniz mi? Galatasaray'la Galatasaray U21 kendi arasında bir hazırlık maçı yaptılar. Tam maçı Galatasaray'a veriyorlardı ki Fenerbahçe'nin çocuğu Berke sahneye çıktı ve bu zulme bir dur dedi be. Hakeme rağmen, Eyüpspor'a rağmen, Arda Turan'a rağmen yenilmedi. Koçum benim be, Berke'm benim be. Lan oğlum sen ne karaktersiz, ne yavşak bir adamsın lan. Futbol denilen şeyin resmen göt deliğidir bu adam. Resmen tek bildiği şey algı yapmak, tek bildiği şey iftira atmak. Şuraya bak, adam berabere kaldığı için nasıl da mutsuz. Ben öyle bir haldeyim ki beraberliğe seviniyorum artık amına koyayım. Bir puan aldım lan oğlum, bir puan aldım, doğru mu? Bir puan aldım. Dün Hatayspor maçında çok kötü oynadım ama çok hoşuma gitti. Tabii çünkü Van Bronckhorst zamanında bombok oynuyordu. Ortada bir oyun yoktu. Şimdi bir gelişme var artık, tamam mı? Çok kötü oynuyoruz. Bombok'tan çok kötüye geçiş yaptık. İnşallah yakın zamanda vasata da geçeceğiz. Tabii en sonunda iyi oynarsak zaten o günleri görebiliriz. Bak, bombok tamam, çok kötü, vasat iyi. Benim için bu federasyon ve MHK artık yok hükmündedir. Yeter lan, yeter artık be. Tamam sıkıntılarımız var. Tamam kötü oynuyoruz da her maçta hakkımızı yemeyin ya. Alanya maçında bir dünya hakkımızı yediler lan. Yazıklar olsun böyle federasyona da MHK'ya da. Lan oğlum federasyonla MHK'yla hiç alakası yok lan. Sen bölüm sonu canavarına denk geldin oğlum. Alanyaspor'un hocası kim? He? Sami Uğurlu. Namı diğer Sami. Sami mi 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 mi. He, o adamı var ya asla yenemesi. Mümkün değil o adamı yenemesi. O adam öyle bir Trabzon'u da mı yendin Sami? Hepimize koyacağım mı Sami? O adam efsane bir adam lan. Ben o adama şarkı bile yazdım. Söyleyeyim mi? Bak söyleyeyim mi? İyi adamdır Sami, götümüzle samimi, ne Guardiola ne Ancelotti, tekrar çak Sami. An itibariyle Süper Lig'in en çok gol atan takımı ve en az gol yiyen takımı Fenerbahçe'dir. Avrupa'ya gidiyoruz, hiçbiriniz kazanamıyorsunuz, Fenerbahçe kazanıyor. Süper Lig'e geri dönüyoruz, hiçbiriniz kazanamıyorsunuz, Fenerbahçe kazanıyor. Ama bana Osimhen PP'li bir şey demişti. Ya nükleer saray çok iyi oynuyor ya. Uçuyor kaçıyor nükleer saray demişti. Puan farkı 3-3. Sadece 3 kaldı. Kalan hafta sayısı da 25. Ben sabırlıyımdır kardeş, beklerim. Sabırlısın he. Sen kurduğun tezgaha güvenmesen bu kadar emin konuşmazdın sen. Eyüpspor maçında nasıl hakkımı yediler gördünüz mü? Eyüpspor'un ilk golünden önce faul var. Golün iptal edilmesi lazım. Barış Alper'e yapılan bir tane penaltı var. Penaltının verilmesi lazım ama Galatasaray'a hiçbir şekilde penaltı vermiyorlar.
Galatasaray en son penaltı kullandığında Mourinho tercümanlık yapıyordu amına koyayım. Peki Fenerbahçe maçında dün neler yaşandı? Ulan Gaziantep'in 3 tane penaltısı verilmedi be. 3 tane penaltı verilmedi Gaziantep'e. Yok 300 tane amına koyayım. Ulan Gaziantep 3 kere girmedi ceza sahama. Ne ara 3 tane penaltı alacak? Sen onu konuşacağına İstanbul 2. Bölge Milletvekili Davinson Sanchez'i konuşsana. Ona verilmeyen kırmızı kartları konuşsana. Ulan adamın sahada sikmediği oyuncu kalmadı. Ama yok, kart görmesi yasak. Kesinlikle kart vermiyorlar. Neden? Çünkü milletvekili istediğini sikebilir. Ulan Davinson Sanchez'in kırmızısı verilmemiş. Eyüpspor'un penaltısı verilmemiş. Ama her zamanki gibi mağdur Galatasaray. Fatma Gül'ün suçunu amına koyayım. Okan Hoca'nın maçtan sonraki ağlamalarına ne diyorsun? Diyor ki Berke diyor çok zaman geçirdi diyor. 8 kere su içti diyor Berke, 8 kere. <laughs> Berke'nin yaptığı da ayıp ama. 9 kere su iç, 7 kere su iç. Niye 8 kere su içiyorsun he? Niye 8 amına koyayım? Ben burada bir kas tararım. Kendime karşı bir kas tararım ben burada. O değil de eskisi gibi rakiplerle dalga geçmeyi özledim la. Bununla dalga geçsem şimdi geçemem. Ne diyeceğim adama? He? Puan farkını korudum. Öyle bir şey desem saçma olur. Bununla dalga geçemem. Haftaya adamla maçım var. Sinirlendirmemek lazım. En iyisi ben seninle dalga geçeyim. Ne oldu lan hamsi? He? Ne oldu? Koydular mı oğlum? Koydular mı? He, ben bir puan aldım oğlum. He. Artık sinekten yağ çıkarıyor. Ben bir puan aldım oğlum. Ben senin gibi enayi miyim? Sen kaçıncısın? 12. Ben 5.yim oğlum. Zirvedeyim canım. Sesin duyulmuyor. Siktir git. Görüyorsunuz değil mi ne halde olduğumu? Bu herif bile benimle dalga geçiyor artık. Ulan güya federasyona kendi adamımız gitti diye seviniyorduk. Bizim hakkımızı savunur diyorduk. Adam en çok bizim hakkımızı yiyor lan. Peki bunun kendi evinde 9 tane eksiği bulunan Eyüpspor'u bile yenemeyen Balon Galatasaray'la ne alakası var? Evet doğru. 9 tane eksiği bulunan Eyüpspor'u yenemedim ama sana sahanda geldim 3 tane çaktım oğlum. Sen kendi seviyeni kendin düşün artık. Keşke her maç seninle oynasam. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Dünkü maçın devre arasında Abubakar'la Masuaku forma değiştirmişler. Zekayı görüyorsun değil mi? Maç bitti zannetmişler, formaları değiştirmişler. Daha 45 dakika var. Evet. Ben bu zekayla işte sahaya çıkıyorum. Görüyorsun değil mi oğlum? Yani şu an öyle bir haldeyim ki geçen sene benim o vefat eden var ya Oxlade-Chamberlain. Hani cenazesine gitmiştik. Dün oyuna girdi, sahadaki tüm topçularından daha diri gözüküyordu. Oxlade-Chamberlain çok güzel bir oyuncu gerçekten de. Van Bronckhorst'a Van Broccoli. Ona 3 milyon euro tazminat verecekmiş. 3 milyon euro. Kasada şu an 5 lira yok. 3 milyon euro verecekmişiz. Sergen Hoca da gelmiyormuş. Gelemem dedi. Ben bu Beşiktaş'a nasıl kariyerimi riske atamam dedi. Allah'ını seven üzerime tiner atsınlar.